Herkese yeni bir günden, cumartesi gününden kocaman sevgiler, selamlar arkadaşlar. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz, şükürler olsun. Kahvaltımızı Yaren'le beraber yaptık. Eşimin bugün mesaisi vardı. Biz kahvaltı sofrasındayken baktım o da geldi. İyi oldu. Ee, şimdi onu tekrar yolcu ettim. Geri gitti. Bunu geçen şeker zanneden arkadaş olmuş. Süt tozu arkadaşlar. Bunlar da görüyorsunuz kirlenmişler. Yıkamam lazım ama. Her neyse eşimi gönderdim. Akşam gelecek gene. Ben o esnada sadece koltuk örtülerini falan sirkeledim. Başka hiçbir şey yapmadım. Birazdan bir evi süpüreceğim ama ondan önce bir Nescafe molası vereyim dedim. Dün yapmış olduğum hem kekin kıvamını sizlere göstereceğim. Genelde akşamları unutuyorum biliyorsunuz. Böyle sizler iyisinizdir inşallah. Bugün ilk kalktığımda hiçbir şey yapasım yoktu. Normal kalktım ama bir telefon aldım. Beklediğim bir haberdi ama üzdü beni tabii ki arkadaşlar. Onu da birazdan sizlere anlatırım ama ondan önce şu kekimin kıvamını göstereyim. Balkonda şöyle bir Nescafe keyfi yapayım. Malzemelerimi yavaş yavaş hazırlamaya başladım. Bir kere yapmıştım biliyorsunuz katmer poğaça. Yine ondan yapacağım. Allah'tan bir şey çıkmazsa bugün yemek yapmayacağım. Eşimle öyle karar verdik. Kısır yapacağım. Dünkü kekimiz var. Mayalı yaparım. Bilmiyorum, yanına belki biber falan kızartırım. Artık duruma göre bakacağım arkadaşlar. Şimdi sizlere kekimin kıvamını göstereyim. Bunu dolaptan çıkardım. Tencere keki cesaret edemeyen arkadaşlarım varmış ama gerçekten yapın. Böyle alamadım şu an. Yumuşacık, çok güzel oluyor. İsterseniz sade yapabilirsiniz. İsterseniz çikolata sosuyla yapabilirsiniz. Her türlü yapılabilir. Gerçekten çok güzel. O zaman ben şimdi kekimi alayım. Nescafe'mi de alayım. Balkonda şöyle keyif yapayım. Daha sonra tekrar buluşalım bakalım. Dün kar yağan Yozgat'tan bugün eser yok görüyorsunuz ama acayip bir kuru soğuk var arkadaşlar. Zaten rüzgarlı da. Barış'tan Türk kahvesi istedim. O da gelince beraber gideriz alırız dedi ama bakalım işlerimi bitireyim, duruma göre bir kısırlık bulgur da almaya gitmem lazım. Ceviz de yapraklarını bayağı dökmüş, ben de şimdi fark ediyorum. Yol açılmış çünkü. Öyle bakalım, kahvemi içtim. Şimdi hızımı kaybetmeden ben doğru mutfağa geçiyorum. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kahvemi içtim, biraz kendime geldim. Yoksa kötü kalktım. Çünkü neden? Beklediğim bir haberdi ama e, duyunca tabii ki de üzüldüm.
Saat on bir gibiydi, sürücü kursundan arandım. Maalesef ki Ocak ayına kadar bütün eğitimler durdurulmuş arkadaşlar. Üzüldüm. Neden üzüldüm? Dün bayağı bir park çalıştık. Gayet de iyiydim. Ee, benim en korktuğum şey Yozgat'ta kışın ehliyet almaktı. Ama maalesef Ocak ayına kaldı. Bunda da vardır bir hayır. Biz evlerdeyiz sonuçta. Hani bizim için fark eden bir şey çok olmayacak ama kurs sahiplerine tabii ki de üzüldüm. Esnafa çok üzüldüm. Çünkü onların da çalıştırdıkları, maaş verdikleri insanlar var. Allah'ım yardımcıları olsun inşallah. Gerçekten herkes çok zor durumda kaldı. Ki inşallah yani Ocak ayında tekrar açılır. Her şey normale döner diye ümit ediyorum. Biraz ondan mı bilmiyorum, böyle modum düşük kalktım ister istemez. Gece boyu da ne zaman uyansam inanın araba kullanıyordum. Böyle bir şey de ilk defa başıma geldi. E, dün böyle manevralar, işte geri vitesle park etmeyi falan öğrendiğim için artık sürekli böyle park ediyordum. Elim arabada falan. Bir garip bir şeydi. Hayır olsun inşallah. Normal şartlarda Aralık ayında çoktan ehliyetimizi almış olacaktık ama maalesef ki böyle oldu. Artık sağlık olsun. Bugün hiç elim kolum kalkmadı. Bir şey yapasım yoktu. Barış da öğlen gelince konuştuk. Güzel çayımı demleyeceğim, mayalı yapacağım, kısır yapacağım ama bir baktım ince bulgurum yok. Geçen size söylemiştim, içli köfte yaparken de bulgurum yoktu. Birazdan giderim, belki bir bulgur alırım ya da başka bir şey yaparım artık, bakacağım duruma göre. Ama ondan önce sizlerle beraber çok güzel katmer poğaça yapacağım. Daha önce kanalımda bir kere yapmıştım. Yapan, çok beğenen arkadaşlarım olmuştu. Sizlere çok uğraştırıcı gibi gelmesin gerçekten. Ya ben alıştığım için herhalde bana çok pratik geliyor. Çok lezzetli. Buzluğunuza atabilir, istediğiniz zaman çıkartabilirsiniz. Tadı efsane güzel arkadaşlar. O zaman şimdi modumuzu yükseltiyoruz. Mutfakta en sevdiğimiz yerdeyiz. Tabii ki mayalı yapacağız. Evet, malzemelerim arkada hazır. Hep beraber yoğuralım. Aşama aşama yapalım. Fırına da atalım. Çayımızı da demleriz. Bugün de böyle tamamlarız. Öyle bakalım. Hadi buyurun şimdi hep beraber mayalımızı yapalım. Yoğurma kabımı buraya aldım. Burada ne var? beş su bardağı unum var. Tabii ki de Bim'in unu. Bu hamur mayalı olacağı için hiç riske atmak istemedim. Öbürünü kullanmıyorum. Şöyle ortasını açayım. Benim tripodum da bir türlü gelmek bilmedi gerçekten. Burada ne var? Bir tatlı kaşığı instant maya var. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Arttırabilirsiniz. iki yemek kaşığı şeker var arkadaşlar. Evet. Şimdi bunları şöyle bir karıştıralım. Şunu da buradan alayım birazdan.
Öyle yumurta falan hiçbir şey yok. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yarım su bardağından bir tık az sıvı yağımız var. Bu arada sabah Nuray ablacığım ses gönderdi bana. E, kayınvalidesi yoğun bakımdaymış. Bana söylemişti daha önce ama ben telaşımdan unuttum. Eşi de korona olmuş. Kendisi de test yapılmış, korona çıkmamış ama çok kötüydü sesi. Gerçekten çok üzüldüm. Buradan şifalar diliyorum. Ee, birkaç gündür ben onu ihmal ettim. Hiç ses göndermemiştim. Bir de kargo da aklımdaydı. Kargoyu sormak için de Allah var arayacaktım. Ama bir baktım bugün o ses gönderdi. Bayağı bir kötüydü sesi. Gerçekten çok üzüldüm. Buradan öpüyorum Nuray ablacığımı. Şifalar diliyorum Allah'tan. İnşallah e, Hacı abi de hafif bir şekilde atlatır. iki su bardağı sütüm var arkadaşlar. Sütümüz soğuk. Yani dolaptan çıkardığımız gibi. Şimdi hepsini döküyorum. Bunun en büyük özelliği öyle sütün sıcak olması gerekmiyor. Şimdi ben hemen elimle yoğurmaya başlayayım. Burada da hemen hemen bir tatlı kaşığı kadar tereyağımız var. O tereyağıyla hamurumuzu toparlayacağız. Şöyle sizlere eğeyim de yoksa gözükmüyor. Vallahi öyle işte. Nuray ablaya hatta ben dedim acaba sana da mı geçti? Hani bayağı bir ağrılar çekmiş çünkü birkaç gündür. Ama test yapıldı yavrum, bende çıkmadı dedi. Vallahi bilmiyorum. Allah'ım şifalar versin gerçekten. Şimdi oda sıcaklığına gelen tereyağımı ekliyorum. Hamur hala gördüğünüz gibi elime yapışıyor ama şimdi tereyağını ekledikten sonra elimi bırakacak. Şöyle yapayım ben. Orkiden çiçek açacak diyen arkadaşlar var. Evet, çekim yaptıktan sonra internetten araştırdım. Çiçek açacak gerçekten. Benim çiçeklerle ilgili hiç bilgim yoktur arkadaşlar gerçekten. Şimdi arkadaşlar hamurumu hiçbir şekilde bekletmeyeceğim. Bakın o ele yapışan hamurdan eser kalmadı. Bütün elimdeki hamurlar da gitti. Hiç un ilave etmedim. Şimdi bunu dörde böleceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Bir, iki, üç ve dört. Şu biraz az mı oldu? Evet. Şöyle ilave edelim.
Şöyle yuvarlayacağım ama ondan önce şuraya şöyle un dökelim. Yuvarladıklarımı böyle bırakayım.
Hiç dinlendirmeden hemen bir taneyi açacağız. Bu arada burada da yüz gram kadar tereyağını erittim. Aralarına tereyağı süreceğiz. Aslında tarifi hani daha önce sayfamda var. Böyle çok detaylı anlatmayayım diyorum. Ama yeni gelen arkadaşlar da var. Bu arada her geçen gün kanalıma, sayfama yeni gelen arkadaşlar oluyor. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Destekleriniz için hepinizden Allah razı olsun. Şöyle çok azıcık bir un döktüm. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Böyle açacağım arkadaşlar.
Şunların üzerine poşet geçirmedim. Böyle bir temiz poşetim var. Bunların üzerine geçiriyorum.
Bu yeterli. Bu şekilde tereyağını her tarafına eşit gelecek bir şekilde sürüyoruz. Böyle katlıyoruz. Buralara tekrar tereyağı sürüyoruz. Şimdi ben bütün işlemleri aynı şekilde yapacağım. Tereyağı donana kadar bunlar bekleyecek on beş dakika falan. Ondan sonra da Allah kısmet ederse sizlerle birlikte güzel şeklini vereceğiz bakalım. Buraları da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde birleştiriyoruz. İlki hazır. Şöyle yağlı olduğu için tam tutmadı. Bunu dinlenmeye alıyoruz. Hemen şurayı bir sileyim. İkinciye ben geçeyim. Ben hızlı bir şekilde yapayım. En son tekrar sizlere göstereyim arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bunlar burada on beş dakika beklerken ben boş durdum mu? Durmadım. Bulaşıklarımı elimde yıkamam gerekenleri hallettim. Şimdi sizlere göstereyim. Bakın bu şekilde yağım da burada. Şimdi hemen bir tanesini alacağım. Açacağım, rulo şekline getireceğim. Merdanemi de getirdim. Tekrar arasına tereyağı süreceğim. Rulo yapacağım. Tepsim ve yağlı kağıdım burada. Bir yarım saat orada mayalandıracağım. Kesip de tabii ki sonra da fırına pişmeye göndereceğim. Şimdi telefonumu sabitleyeyim. Sizlerle birlikte açalım bakalım nasıl olacak. Evet bakalım. Dolapta dondursam daha iyi donar aslında ama nedense ben inatla dolaba koymuyorum. Böyle dışarıda donmasını bekliyorum. Hemen yaparsanız olmaz. Neden olmaz? Tereyağının biraz donması gerekiyor içinde. Ya böyle gözleme yapıyoruz ya, arasına yağ sürüp aynı onun tadında gerçekten çok güzel bir mayalı oluyor. Bilmiyorum, ben çok seviyorum bunu. Şimdi kare bir şekilde açmaya çalışacağım. Bu arada saat de üçe geliyor. Ben bugün bayağı bir geç açılış yaptım. Su geldi. Evet, ellerimi yıkadım. Su istemiştim, anca geldi. Ben istediğimi bile unuttum. Bayağı bir geç geldi bugün. Bu yeterli arkadaşlar. Şimdi tereyağımızı alalım. Böyle her tarafını dökelim. Şimdi şöyle sıkı şekilde güzel bir rulo yapacağız. Aşırı sıkı da olmayacak, bol da olmayacak.
Bunları da ucuyla birleştireceğim. Evet. Bunu tepsimize alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah çok güzel olacak. Hemen hızımı kaybetmeden ikinciyi de yapıyorum. Bütün işlemler bittikten sonra tekrar sizlere göstereceğim. Ben bunu şimdi hızlı bir şekilde açayım. Evet arkadaşlar, kestikten sonra otuz dakikada tepsi mayası yaptım. Görmüş olduğunuz gibi susamlarını da döktüm. Şimdi ne yapıyorum? iki yüz dereceli fırında nar gibi kızarana kadar katmer poğaçalarımı fırına yolluyorum. İnşallah harika bir şekilde gelecekler. Ben de o esnada evi süpüreceğim. Bakalım eğer dışarı çıkarsam bulgur alacağım, kısır yapacağım ya da başka bir alternatif düşüneceğim. Bugün böyle ailece beş çayı gibi bir şey yapacağız. Arada güzel oluyor gerçekten. Evet, şimdi bu fırına gidiyor bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi katmer poğaçalarım fırından çıktı. Evi öyle bir güzel koku sardı ki anlatamam. <laughs> Yalnız şu ikisi neden böyle yamuk oldu onu anlamadım. Ben onları aynı bunlar gibi düz koymuştum. Bunlar böyle bir <laughs> farklı şekil olmuşlar ama gerçekten herhalde kaydı mı acaba koyarken bilemiyorum. Altları da yine aynı şekilde şöyle göstereyim, nar gibi kızardı. Şimdi soğumasını bekleyeceğim. O esnada ben hemen iki dakikada BİM'e gidip geleceğim. Yoğurdum bitmiş. Bir de e, kısırlık bulgur alacağım arkadaşlar. Ondan sonra bakacağım var mı böyle çok acil eksiğim. Hızlı bir şekilde eve geleceğim. İlk etapta kısırımı yapacağım. Bir de buzlukta fasulyem vardı. Onu da çıkardım. Fasulye tavada yapacağım. Bugün gerçekten ailemle güzel bir beş çay yapacağız inşallah, Allah izin verirse. Görüyorsunuz yani benim konuşmama gerek yok gerçekten. Sonuç böyle. BİM'e geldim. Şöyle köftelik bulgur aldım. Benimkilerin yoğurdu bitmiş. Bir tane kaymaklı yoğurt alacağım. Bir de kaktüsler falan gelmiş. Kullanma tarihine bakalım. yirmi beş on bir. Şöyle alayım. Şurada bir de kaktüsler gelmiş. Söylediğim gibi çiçekler. Onlara da bakalım. Kasımpatılar gelmiş. beş doksan beş ama rengarenk çok güzeller. Kaktüsler de yine beş doksan beş. Ben bir tane alacağım. Camın önündeki bayağı bir kötü oldu. Hatta iki tane alayım diyorum. Şu da değişikmiş. Bakayım. Fiyatları gayet uygun görüyorsunuz. Bundan aslında bende yok ama hangisinden alsam, şu da yok. Neyse bir seçeyim. Şurada dursun. Ne diyor? Paşa kılıç çiçeği on dört doksan. Dünkülerden de kalanlar var zaten. Ben şimdi iki tane kaktüs seçeyim.
Keşke yanımda olsanız da şunu al Yeşim diyebilseniz bana. Şu da güzelmiş aslında değil mi? Bir tanesi bu mu olsa ki? Çok kararsız kaldım. Şu da var. Aa, o da güzel. Bir saniye. Bakayım. Şöyle. Ucu kırılmış ama. Neyse, bunun ucu kırılmış. Bunu sevmedim. Seçeyim. Evde size gösteririm hangisini aldığımı. Farklılara baktım baktım ama bunları aldım. Şunun şu üstündeki şekil hoşuma gitti. Bu da değişik geldi ama onun toprağı bayağı az. Camın önündeki bir tanesi kendi kendine öldü arkadaşlar. Niye bilmiyorum. Hiç kaktüs almak aklımda değildi ama. Şimdi Barış aradı. Dışarıdaysan geleyim buluşalım dedi. Dedim elimdeki paketi eve bırakayım. Bilmiyorum çaydan önce çıkar mıyız eşimle şöyle bir. Gidiyoruz yani, bunları aldım. altı T L'ymiş fiyatı. Şu değişik geldi bana, ilk defa gördüm. Kaktüse bile bakamıyorum ya, vallahi şaka gibi. <laughs> Size gidince camın önündekini göstereceğim. Diğerlerinde hiçbir şey yok ama o ölmüş. Ben şimdi eve geldim, size göstereyim. Şunda da bir gerileme var ama bu şuradan yine yavru verdi. Ama bu baya baya öldü. Şuralarda baya bir tozlanmış. Sileyim bunları. Şunda da birazcık sararma oldu. Aslında yerini sevdiler. Bilmiyorum neden böyle oldular. Şimdi bunu böyle değişeceğim. Toprağından biraz da ona ekleyeceğim. Çok sık da asla sulamıyorum. Bilmiyorum, bir yerde yanlış yapıyorum ama <laughs> nerede yapıyorum ben de anlamadım. Yenileri de koyduğum zaman tekrar sizlere gösteririm. Yani kaktüs bakmanın bir püf noktası olduğunu zannetmiyorum. Herkes çünkü e, az su vereceksin, işte on günde on beş günde bir su vereceksin diyorlar. Ama nedense benim bu ikinci kaktüsümün ölmesi yani. Neyse, sağlık olsun. Ben şimdi buraya iki bardak kısırlık bulgur koydum. Köftelik bulgur. Bir su bardağı da sıcak su ekledim. Güzel tepsiyle kapağını kapatacağım. Hemen soğanımı, sarımsağımı falan kavuracağım. Ben o şekilde yapıyorum kısırı. Mayalım da hala orada görüyorsunuz. Kısır olduktan sonra çay suyunu koyacağım. Bir de fasulye tava yapacağım. Az kaldı bakalım. Kısırımın baharatlarını ekledim arkadaşlar. Burada bol soğan, sarımsak, biber salçası, domates salçası kavuruyorum. Ben bu şekilde yapıyorum. Bazen çiğden de yapıyorum. Öyle de çok güzel oluyor. Bunlar kavrulduktan sonra kısırla buluşturacağım. Yeşil soğan, maydanoz, marul da güzel kestim. Hatta bir iki tane çeri domates de ekleyeceğim. Ben seviyorum. Kısırım bu şekilde hazır olacak. Bir taraftan çay suyunu da koydum. Evet, şimdi böyle iyice kavrulmasını bekliyorum. Yağı yetersiz gelirse biraz da zeytinyağı ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, fasulye tavamın ön yüzü pişti. Şimdi sizlere göstereyim. Daha önce birkaç kere yaptım zaten, bilen arkadaşlar vardır.
Fasulyeyi güzel bir şekilde ben böyle haşlayıp buzluğa atıyorum. Geçen seneden son bir paket kalmıştı. Mısır unladım, pul biber, karabiber, tuzunu ekledim. Tavaya yağ koydum. Altlı üstü balık şeklinde kızartıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. O orada kızarırken çayı da demledim. Peki burada ne var? Şimdi sizlerle paylaşacağım ama ondan önce kabımı göstermek istiyorum. Bunu çok seviyorum. Bana ta Antep'lerden geldi. Burada bir arkadaşla görmüştüm. Eşim o zaman Suriye'de görev yapıyordu. Antep'e bir iki kere gitmişti. Barış'a resim atmıştım bana gelirken alabilir misin diye. Allah var, o gelirken bekliyordum. O da sağ olsun, o zaman sevdiğimiz arkadaşlarımız Antep'te görev yapıyorlardı. Onlara rica etmiş. Elifciğim de bunu seçmiş benim için. Bana böyle sürpriz gelmişti. Ve bakın görüntüsü bile harika kısırım. Epeydir kısır yapmamıştım. Bol nar ekşisi koydum. Harika oldu. Bütün hazırlıklarım bitsin. Komşuma da bir tabak getireceğim. Fasulye tavayı o bilmiyordur ama şöyle hafif tadına baksın diye birazcık ondan da koyacağım. Biliyorsunuz mayalı da yaptım. Dünkü pastam da var. Daha ne olsun. Buradan da beni Antep'ten izleyen arkadaşlarım var. Ara ara yazıyorlar. Hepsine selamlar, sevgiler gönderiyorum. Evet, çayımız kaynıyor arkadaşlar. Ben şöyle sizlere göstereyim bugün yapmış olduğum poğaçaları. Gerçekten kat kat kıyır kıyır çok güzel oluyor. Burada da kısırım zaten demin göstermiştim. Böyle görmüş olduğunuz gibi fasulye tavam. Burada da dünden kalan keklerim, aslında biraz daha var, onu komşuma ayırdım. Şimdi kısırdan, fasulye tavadan da koyacağım. İnşallah damak tadına uyar, severek yerler. Poğaçalardan falan da koydum. Başka yanına hiçbir şey koymadım. Bunlar bize yeter ve artar diye düşündüm. Gerçekten demin şimdi böyle soğuduğu için demin böyle kıyır kıyırdı üstü. Yerken de fark edersiniz zaten eğer yaparsanız. Tabaklarımı da çıkardım. Bardaklarım burada. Şimdi çay kaynayana kadar tabii ki turşumuz da olmazsa olmaz. Ben hemen iki dakika komşuma tabağı getireyim. Bunlardan da koyayım. Ondan sonra tekrar görüşürüz diyorum. Bugün böyle olsun. Bizim için beş çayı olmadı, beş buçuk çayı oldu. Saat şu an tam beş buçuk arkadaşlar. Ama olsun, iyi yetiştirdim. O zaman bize afiyet olsun. Çaydan sonra tekrar görüşürüz diyorum. Evet, eski vloglarımı izliyorduk. Şimdi bakın arkadaşlar, bu sahneyi unutmayan bir sürü arkadaşım var. Şimdi çok güldük. <laughs> Bana bakın. <laughs> Bunu geçenlerde bir muhabbet olmuştu. Arkadaşlarımdan söyleyenler olmuştu. O gün neydi diye.
Aşçılar kalmış.
<laughs> Evet. Tuzla buz etmiştim mutfağa.
Evet, az önce size çektim, gördünüz. O baharatlıkları kırmam olaydı yani. Hatta aynı videoyu az önce Instagram'da paylaştım. Orada da bir sürü yorum aldım. <laughs> Gerçekten herkes çok eğlenmişti. Kimi çok üzülmüştü. O sahneyi özel çeksem bu kadar net yakalardım. Benim için farklı bir gündü. Öyle arkadaşlar. Ondan sonra biz eski vloglarıma bir başladık. Hala Yaren seyrediyor. Normalde Yaren benim vloglarımı seyretmez. Şimdi şöyle bir başladık. Zonguldak vlogları, doğum günü, doğum günümde gelen mesajlar. Ee, birkaç arkadaşımın mesajı beni yine duygulandırdı. Ağladım, böyle kötü oldum. Öyle yani. Şimdi çay demledim. Benimkiler kestane istedi. Kestanemiz fırında pişiyor. Çünkü akşam çayını bayağı bir erken içtik biliyorsunuz. Saat beş buçuktu. Şu an saat dokuz buçuk arkadaşlar. İkinci çay faslına geçtik. Ben kapanışı yapayım istedim. Yarın pazar. Şimdiden herkese güzel bir pazar günü diliyorum. Buraya oturdum. Bir baktım her taraf sessiz. Unuttum bir an yasağın olduğunu. Sonra aklıma geldi. Bakalım bunlara da alışacağız inşallah. Kurban olduğum Allah hayırlısıyla tez zamanda her şeyin eskisine dönmesini nasip etsin inşallah hepimiz için. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah her zamanki gibi severek, keyif alarak, sıkılmadan izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma, sayfama yeni gelen arkadaşlar da hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah yarınki vlogda tekrar buluşmak üzere diyorum. Her birinizi ayrı ayrı öpüyorum. Yozgat'tan kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.